Teşkilatımıza emeği geçen çok kıymetli bir abimizi bu gece uğurluyoruz arkadaşlar. Sevgili Mustafa abi, söyleyecek çok şey var ama en iyisi kısa kesmek. Yolun açık olsun abi. Bu teşkilat seni hiçbir zaman unutmayacak. Senin de bizi unutmaman için bütün arkadaşlardan karınca kararınca.
Benim ağzım pek laf yapmaz bilirsiniz. Diyeceğim, kalbimi burada bırakıyorum. Beni unutmayın. Yaşasın cinayet masası.
Keşke hepimizin emekliliği böyle olsa. Bak bu Mustafa abi mesleğin en sıkı adamlarından biriydi. Bu kahvenin sahibi Halit abi de öyle. Avcının yanındaki de Hasan abi. Sen adaşın. Cinayet masasının eskilerindendir. Efsanedirler. Tabii en büyükleri avcıdır.
Ona niye avcı diyorlar?
Bana niye deli diyorlar? Çünkü o avlar, ben deliririm.
Efendim? Ne haber? İyidir, hayrola?
Babam seninle tanışmak istiyor. Artık zamanı geldi dedi. Ne zaman müsaitsin?
Bak benim güvenlik şirketi yeni elemanlar arıyor. Gel seni de oraya alalım. Bu zamanda emekli maaşıyla götürmek zor be avcı.
Ya Mustafa ben bıktım be kardeşim, yeter. İtin uğursuzun peşinde bir ömür tükettik. Hatırlarsın Eyüplü Ragıp olayını.
Ama yakalamadım.
Yakaladım ama tam 14 kilo verdim. 14 kilo. Ya ceset görmekten bıktım artık. Müzeyenle oturayım. Elinden tutup televizyona boş boş bakayım. Ya tek istediğim bu.
Tamam.
Yenge ha?
Nereden bildin abi?
Yani bir omzun çöktü, hafif yan döndün. Biraz şaşırdın, biraz kızardın. Vücudun bas bas bağırıyor evladım.
Mustafa abi, en aga kararı.
Ulan deli, ulan deli.
Haydi millet, 1, 2, 3, haydi! Hayde gidelum, hayde, hayde gidelum, hayde, hayde gidelum, hayde. Vursana lan! Da kara yemişe, da kara yemişe, da kara yemişe. Elun nişanlısına, elun nişanlısına, elun nişanlısına. Kalk kız kalk! Ben nasıl deyim hayde, ben nasıl deyim hayde, ben nasıl deyim hayde.
Çıktım cami budadım, çıktım cami budadım, çıktım cami budadım. El vurdum yarısına, el vurdum yarısına, el vurdum yarısına. Böyle sevdamı olur, böyle sevdamı olur, böyle sevdamı olur.